Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çözmek için T Y T Miray Soru Bankası'ndan atom ve periyodik tablo ile ilgili güzel bir soru seçtim. Bir X atomumuz varmış. İyon yükü artı bir, proton sayısı on dokuz. Bir Y atomumuz varmış. İyon yükü artı iki, kütle numarası kırk. Arkadaşlar şöyle ufak bir özetle geçelim hemen. Bir atomun arkadaşlar şu kısmı bizim iyon yükünü veriyordu. Şu sağ alt köşesi elektron sayısını veriyordu. Sol alt köşe proton sayısı, orta köşe nötron sayısı, sol üst köşede kütle numarasını veriyordu. Kütle numarasının diğer ismi nükleon sayısıydı. Proton sayısının diğer ismi atom numarası veya çekirdek yükü olarak geçiyordu arkadaşlar. Şimdi sorumuza geri dönelim. Ufak bir özet yaptıktan sonra. Hem birbirinin izotonudur diyor, hem de birbirinin izoelektroniğidir diyor. İzoton ne demekti? Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı demekti. İzoton. Bir de izoelektronik diyor. Elektron sayıları aynı olan neydi? İzoelektronik diyorduk arkadaşlar. Şimdi ben bu sorudan nereden ne çıkarabilirim diye şöyle bir göz attım. Şöyle farklı bir renk kalemi seçeyim. Arkadaşlar şurada şu noktayı bulabilirim rahatlıkla. Nedir? İyon yüküyle e, elektron sayısının toplamı bize proton sayısını veriyordu. O zaman burası arkadaşlar on sekizdir. Madem bu iki atom birbirinin izoelektroniğidir diyor. O zaman arkadaşlar burası da nedir? on sekizdir. on sekiz elektronu vardır. Şu iyon yüküyle elektron sayısının toplamı neyi veriyordu arkadaşlar? Proton sayısı. O zaman şurası nedir arkadaşlar? yirmi. E, kütle numarasını bulurken ne yapıyorduk? Kütle numarası da proton sayısıyla şurada bulunan nötron sayısının toplamıydı. Şurası yirmi. Birbirinin izotonudur demiştik. O zaman arkadaşlar şurası da nedir? yirmi nötronu vardı. Bu ikisini topladık. Kütle numaramızı otuz dokuz bulduk. Efendim diyor ki X'in kütle numarası otuz dokuz olması gerekiyor. Bir de Y'nin çekirdek yükünü sormuş arkadaşlar. Y'nin çekirdek yükü dediğimiz şey neydi? Proton sayısıydı. Yani artı yirmi olması gerekiyor arkadaşlar. O da Bursa seçeneğinde var. Doğru cevabımız Bursa olur. Şöyle isterseniz kısa bir özetle şurası için geçelim. Arkadaşlar kütle numarası Proton sayısıyla nötron sayılarının toplamına eşitti. Şöyle Japon işi aşağıdan yukarıya toplama gibi. Bir de arkadaşlar şunu gösterelim. Bir daha. Diyorduk ki iyon yüküyle elektron sayılarının toplamı ne eşit arkadaşlar? Proton sayısına. Şurada şöyle ters L harfi gibi arkadaşlar toplama. Kanalımı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.